Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peluş ayıcıklarımızı öbür videoda saklayacağız. Bakın hayvanlarımıza.
Mısra'nın peluş oyuncakları. Şimdi Mısra'yı saklıyoruz. Bakalım bulabilecek misiniz? Merhaba arkadaşlar. Mısra saklandı. Acaba nerede? Acaba nerede? Görebilecek miyiz acaba? Ah, bu ayı kıpırdıyor. Aa, ne oluyor orada öyle?
Ben kendim kapatıyorum zaten.
Aa, burada bir kıpırtı var. Beyaz ayı da kıpırdıyor. Aman tanrım, ne oluyor burada? Aa, gidiyoruz. Bakalım Mısra'yı bulabilecek miyiz? Aa, burada bir el gördüm. Siz de görüyor musunuz? Beyaz ayıyı tutuyor. Şu ayıyı kaldıralım bakalım. Aa! Aa, Mısra varmış orada.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun annem orada?
Onu ben oynatıyordum.
Sen mi oynatıyordun? Ben de dedim bu hayvanlar neden kıpırdıyor?
Evet. Hadi şimdi tekrardan saklanıyorum başka hayvanlar.
Saklan bakalım. Burada bir huggy wugyy varmış. Aa, bu pembe ayıya ne oluyor böyle? Ay, korktum. Aman tanrım. Ayıcık, ne oldu sana? Ne oldu? Çok da tatlı gözüküyorsun ama.
Ben kuzu.
Neden kıpırdıyorsun? Sen bir oyuncaksın.
Çünkü karnım acıktı, koşuyordum.
Karnın mı acıktı? Ne yemek istersin?
Hamburger.
Hamburger mi? Ya nereden bulacağız sana hamburger?
Ben ısmarladım kendime, dolaba koydum.
Gerçekten mi? Ayı kendine sipariş vermiş. Ya bu ayı hala kıpırdıyor. Şimdi ne istiyorsun ayıcık?
Ben hamburgeri yedim yatacağım.
Ya da de oy. Ah, burada bir şey var. Aa, burada.
<laughs>
Aa!
Şimdi başka ayıcıkla saklanacağım. Şimdi başka ayıcıkla saklanacağım.
Mısraymış. Saklan bakalım, bekliyoruz.
Aa.
Evet arkadaşlar, Mısra yine saklandı. Acaba nerede? Ay, bu kaplan çok acayip sesler çıkarıyor. Ay, korktum. Şuna bir yakından bakalım. Kaplan kardeş. Kaplan kardeş. Ne yapıyorsun?
Beni, benim canım oyun oynamak istiyor bebeğimle.
Ya bebeğine bakın. Çok tatlı bir bebeği var.
Aa!
Aynı bizim çikolatanın yavruları gibi.
Elleme!
Ellemedim, tamam tamam, bir şey yapmıyorum bebeğine. Ne istiyorsun sen?
Ben oyun oynuyorum.
Ne oynayalım seninle?
Saklambaç.
Aa, sen de mi saklambaç istiyorsun? Hadi saklan bakalım. Bekliyoruz. Ah, bir kız çıktı buradan.
<laughs>
<laughs> Seni kaplan seni, arkanda Mısra'yı mı saklıyordun sen?
Yo.
Aa, Mısra nerede?
O benim kardeşim.
Mısra nerede? Söyler misiniz arkadaşlar? Mısra nerede?
Hayır, Mustafa başka bir yere koştu.
Hanginize sorsam acaba Mısra'nın yerini? Sen çok üzgün bir şeysin. Ne oldu sana?
Dayak attılar bana.
Gördüm, yakaladım seni. Tamam, hadi artık bırak bakalım. Mısra'nın peluş oyuncakları.
Aa, ciddi aslancık.
Bak, bu mutsuz şeyden bahsediyorum. Neden mutsuz bu böyle?
Çünkü bir, bir dayak attılar.
Kim dövdü seni? Ayı mı? Ama o çok tatlı bir ayıcık. Huggy Wuggy yapmış olabilir mi? Hangi bu mu? Ya bunun adı neydi bilen var mı arkadaşlar?
Ben bilmiyorum.
Buz Devri karakterlerinden birisi ama neydi bunun adı?
Bunun adı Şidita.
Şişek ne?
Mişoy.
Acaba bunun adı ne? Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsın.
Onun adı Mişoy.
Bu arkadaşın adı ne?
Ay ben geldim.
<laughs>
Ben varım. Ben de geldim.
Aa, mutlu mu oldun sen? Bir tarafı mutsuz, diğer tarafı mutlu oyuncak. Şu hav havı da bir kere havlatalım.
Gel ben anlatabileyim.
Çok tatlı bir kaya köpek. Hadi göbüşünü bastır. Mısra hiç beceremiyor bunu havlatmaya. Ben yapayım.
Benim canım karnım acıktı. Köpek yemeği istiyorum.
Köpek yemeği mi? Ama bizim evde hiç köpek yemeği yok.
Ama kedi yemeği var.
Kedi maması mı yiyeceksin sen?
Evet. Ben kedili, kedili mamasını çok severim. Hem de kedili de.
Tamam, o zaman sal, sal Mısra onu, gitsin çikolatanın mamasından yesin. Hadi git bakalım. Git bakalım hav havcık. Güle güle.
Ay benim de karnım acıktı şimdi.
Pembe nerede anneciğim? Pembeyi de gösterir misin bize? Pembe bebişi. Yanında yanında. Pembe. Kız pembe.
Benim de çikolatanın yemeğinden yemek.
Bize döndürür müsün?
Ben çikolatanın
Döndür.
Hayır canım, sana çikolatanın yemeğinden veremeyiz.
Ben yiyeceğim.
Aa, bu da kedi maması yiyecekmiş.
Ben gideceğim.
Yiyemezsin canım. Sen Mısra'nın yediklerinden yiyebilirsin. Sana tost yapalım mı?
Yap.
Süt ister misin?
Ee,
Aa, yoksa kola mı istiyorsun?
evet.
Ay, bu da aynı Mısra'ya benzemiş. Kola çok zararlı bir içecek.
Fanta istemem.
O da öyle.
Yani ben kendimi koymam.
Hadi pembecik yat uyu sen de. Hadi uykun gelmiş senin. Hadi, hadi yat da uyu.
Ben buraya fırlayıp yatsam hocam.
Hadi uyu bakalım orada. Üstünü de örtelim.
Ay.
Cicik pembe.
Aa.
Ay çok tatlı bir pembe ayıcık. Gözlerine bakın. Işıl ışıl parlıyor.
Hocam.
Uyu.
Ay. Ay. Ya yok.
Burada bir tane daha ayıcık var. Mısra bunun, bununla yatıp uyuyor.
Ben yapacağım.
Uyku arkadaşı Mısra'nın.
Bana bak ya ya.
Bu neydi anneciğim? Bunu da ablası almıştı Mısra'ya.
Evet, doğum günümde almıştı ablam bana bunu.
Bu bir gergedan.
Kanka gelsen orada gezelim.
Tamam kanka, gezelim.
Hadi bakalım ormana gezmeye gidin siz.
Oo, biz gidiyoruz.
Vay, uçtular.
Ay.
Şimdi neyi göstermek istersin?
Ay ay ay.
Burada bir küçük fil var.
Gel kardeşim biz de gidelim ormana.
Tamam.
Aa, bütün peluş oyuncaklar ormana kaçıyor. Neden acaba?
Ya ben de mi gitsem acaba ormana?
Hayır hayır gitme. Burada kal. Aa, o da gitti.
Ben de mi gitsem acaba?
Hayır canım, sen küçüksün.
Gidiyorum valla.
Hayır. Aa, o da gitti. Ya olur siz kalın bari, ya olur siz kalın.
Ben gidiyorum.
Küçük tavşancık benimle kalır mısın?
Tabii be.
Tamam, teşekkür ederim. Burada bir maymun var.
Ben de kalabilirim.
Sarılmış baksana.
Ya. Ben de ormana gideceğim. Bak.
Bence de gitmelisin maymun kardeş.
Ben gidiyorum ormana.
Sen git. Hadi sen de git. Maymun da gitsin.
Ben gitmeyeceğim.
Gitmeyeceğim mi? Esas senin ormana gitmen lazım.
Ben korkuyorum ormanlardan.
Aa.
Ben küçük bir, çok tatlış bir maymunum.
Evet çok tatlısın. Tamam kalabilirsin o zaman bizimle. Şurada bir tavşan daha mı var? Kocaman bir tavşan.
Ben de gidiyorum ormana.
Hayır, sana havuç verecektim. Ama Mısra. O zaman sana veririz.
Ben havuç yiyorum.
Tamam, havucu sana veririz o zaman.
Ben havuç yiyorum zaten.
Tamam. Şimdi Huggy Wuggy'yi ne yapalım?
Ben şeye gideceğim.
Ne?
Huggy Wuggy'nin tasına.
Tamam, git. Ben senden korkuyorum zaten.
Aa!
Tamam bakalım. Bu kadar.
Ben de bari gözüme gideyim.
Bu kadar oyun yeter.
Bye bye.
Hadi bakalım Mısracığım.
Aa!
Ne diyorduk?
Bunları daha götürmemin lazım başka bir yere.
Tamam, şimdi ne diyorduk arkadaşlara?
Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Dördüncü bölümümüzde de bunları tanıtacağız. Ve onlardan yerine baş, başlayacağız. Hadi bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.
Kalp at anneciğim, kalp.